Bu dersimizde ivmeli hareketi daha iyi anlayabilmek için klavye ile e, yani yön tuşlarıyla nasıl ivmeyi e, kullanırız, bu konuyu inceleyeceğiz. Öncelikle ekranda bir adet e, dairemiz duruyor ve instance name'inin de daire olduğunu daha önceki derslerimizden hatırlıyoruz. Şimdi action scriptlerimizi yazarak klavyenin yukarı, aşağı, sağa ve sola, yani up, down, left ve right tuşlarıyla farklı yönlere doğru ivmeli olarak hareket ettireceğiz. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şudur. Belli yönlere doğru hareket ettireceğiz. Bu hareketi sağlamak için ivmeyi kullanacağız. Ve ivmeli hareket yaparken de bilmemiz gereken diğer bir nokta, belirli bir mesafe gitmesini değil, tuşlara basılı tuttuğumuzda sürekli olarak gitmesini istediğimiz için kullanacağımız distance, yani dx ve dy değil, vx ve vy'dir. Yani belli birimlerle ekleyerek hareket etmesini sağlamak ki burada kullanacağımız değişkenlerin hemen vx ve vy olduğunu hatırlayabiliyoruz. Yani gideceğiniz noktanın belli bir sonu yoksa, yani nokta gideceğiniz nokta belli değilse, belirli harekette sürekli olarak e, gitmesi gerekiyorsa hemen vx ve vy olduğunu e, anlayabiliyoruz. Ve gideceğiniz net bir nokta varsa da burada dx ve dy'yi e, kullanacağımızı hemen hatırlayabiliriz ki bu değişken isimlerini biz belirledik veya standart olarak e, kısaltmalardan dolayı bu isimler e, ActionScript yazarları tarafından kullanılıyor. Fakat bunları siz istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Burada herhangi bir sakınca bulunmuyor. ActionScript panelini açarak, Action panelini açarak e, kodlarımızı yazmaya başlayalım. Öncelikle bize bazı değişkenler gerekiyor, bazı sabitler gerekiyor. Biz dört yönde, yani x ve y koordinatı üzerinde hareket ettireceğimiz için ve gitmemizi istediğimiz belirli bir nokta olmadığından dolayı klavye tuşuna basılı tuttuğumuzda sürekli olarak artarak bir e, hareket yapmamız gerektiğinden dolayı V X ve V Y değişkenlerine ihtiyacımız var. Hemen V X değişkenini tanımlayalım. sıfır. Aynı zamanda hemen V Y değişkenini de tanımlayalım. Çünkü klavyeye basmadığında ekranda bulunan daire movie klibinde herhangi bir hareket olmayacağından dolayı, olmaması gerektiğinden dolayı başlangıç X ve Y'yi, e, V X ve V Y'yi sıfır olarak tanımladık. Aynı zamanda farklı yönlere gitmeye çalıştığında her bir yönün kendine göre bir ivmesi olması gerektiğinden dolayı ve ivmeyi ivme ismiyle değil artık A kısaltmasıyla kullanabileceğimizi ve bunun tamamen e, bizim kararımız olduğunu ki ActionScript yazarlarında bu şekilde kullanıldığını e, belirtmeye gerek yok. A X number sıfır. Tuşlara basılmadığı durumda ivmenin de sıfır olması gerektiği için ki ivme belli bir oranda artır, art, arttığında hızın da artacağını artık tahmin edebiliyorsunuz. A Y'yi de, yani Y koordinatı üzerindeki ivmeyi de ayırarak artık sıfıra eşitledik. Tuşlara basılmadığı sürece bu ivmenin ve hızın sıfır olması gerekiyor. Tuşlara basıldıkça bu işlemleri artıracağız.
Add Event Listener yaparak artık klavye şeylerini, işlemlerini halledelim. Klavye işlemlerini öncelikle staged üzerinde, çünkü farklı objeler üzerinde de klavye işlemlerini kullanabiliyoruz. Bunun için kullanacağımız keyboard event içerisinde ve key down kullandığımızda burada hemen down isimli bir fonksiyon oluşturabiliriz. Hemen diğer listener'ımızı da oluşturalım. Yine keyboard event üzerinden key up kullandığımızda, yani key down tuşa basılı tuttuğumuzda, key up'ta tuşu bıraktığımızda, key down yaptığımızda sürekli olarak hızı artıracağız. Key up yaptığımızda hızı ve ivmeyi sıfırlamaya çalışacağız. Yani ivmeyi sıfırlamaya çalışacağız. Hızı zaten birden durdurmamız mümkün değil. Amaca da uygun değil zaten. Fonksiyonlarımızı tanımlayalım. Down isimli fonksiyonumuzu ve event'i, bu event'in keyboard event üzerinden geldiğini buradan hemen bildirebiliyoruz. Hemen diğer fonksiyonumuzu da oluşturmak için bunun kopyasını almamızda herhangi bir sakınca yok. Diğer fonksiyonumuz da up isimli fonksiyonumuz. İhtiyacımız olan diğer bir fonksiyonumuz asıl hareketi sağlayacak olan enter frame ile kullanacağımız hareket isimli fonksiyonumuz olacak. Hemen enter frame'i bulup hareket isimli fonksiyon olmasını da sağlayalım. Bunu da kopyalamamızda herhangi bir sakınca yok diye düşünüyorum. Hareket isimli fonksiyon, fakat event'in tipi değişiyor. Artık event sınıfına ait bir event olduğu için burada hareketimizi tuşa basıldığı anda kullanacağımız işlemler, tuşları bıraktığı anda kullanacağımız işlemler, bu arada sürekli olarak bizim değiştirdiğimiz değerlere göre hareketi sağlayacak olan fonksiyonu boş olarak şu anda oluşturmuş olduk. Öncelikle down isimli fonksiyon üzerinden başlayabiliriz ki işlemlerin e, ivmesini belirleyecek fonksiyonumuz bu fonksiyon olacak.